Merhaba dostlar, C ile programlama derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde C ile çok boyutlu diziler konusuna giriş yapacağız. Bir önceki dersimizde tek boyutlu dizileri işlemiştik. Şimdi biraz boyutunu arttıracağız ve bu çok boyutlu diziler nedir, ne değildir biraz kısaca bir bilgi verelim dedim. O zaman arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız derse geçelim. Çok boyutlu diziler tek boyutlu dizilerin saklayabileceği veriden daha fazla veri saklar. Çünkü her bir dizi için o dizinin altında oluşturulmuş başka elemanlar da bu diziye dahil olur. Bunun en kolay örneği Excel tablolarıdır. Excel tablolarında bunu çok güzel bir şekilde gösterebilirim. Burası bir çok boyutlu dizidir. Yani iki boyutlu bir dizidir. Çok boyutlu diziden kastım üç boyutlu bir dizi de olabilir. Üç boyutlu bir diziyi bir küp şeklinde düşünebilirsiniz. Şu anda sadece dikey ve yatay sütunlar mevcut. Bu dikey ve yatay veriler iki boyutlu diziyi oluşturur. Buna bir de derinlik katarsak tabii ki üç boyutlu bir diziye geçiş yaparız ama bu şu anki dersimizin konusu değil ki istersek buraya da bir köşeli parantez ekleyerek üçüncü boyutu da oluşturabiliriz. Bu sadece bir parantez eklemeye bakar. İstediğimiz kadar boyut arttırabiliyoruz. İki boyuttan sonrası istediğimiz gibi devam ediyor. Şimdi iki boyutlu dizi bu şekilde bir Excel tablosunu çok güzel ifade ediyor. Excel tablosunda neler var? Böyle satırlar var ve sütunlar var. Bu satırlar ve sütunların bulunduğu yerleri harfler ve işte rakamlar, sayılar olarak ayırmışlar ki adresleri belli etmek için. Fakat biz bunların ikisinde de sayıları kullanacağız. O yüzden şu başlık kısımlarını görmeden şuraları kendi programımıza göre, kendi yapımıza göre yeniden elden geçirelim. Örneğin üç elemanlı bir dizi yaptığımızı düşünelim. üç elemanlı bir diziyi nasıl tanımlıyoruz? sıfır, bir, iki şeklinde dizi indislerimiz oluyordu. Bu dizi indislerimizi şöyle nasıl oluştururduk? Diyelim ki bir değişken oluşturalım, bir dizi oluşturalım. Int a diyoruz ve a adında bir dizi oluşturuyoruz ve bu üç elemanlı bir dizi oluyor. Bu şekilde yaptığımız zaman üç tane eleman oluyor. Birinci elemanla buraya giriyoruz. İçine işte atıyorum yirmi üç girdim. İkincisine bunu girdim. Üçüncüsüne bunu girdim. Bu dizimizin elemanları, indis numaraları bu şekilde saklanıyor. Peki bu dizimiz iki boyutlu olduğunda ne oluyor? Hemen ona bir bakalım. Şurayı bir ortadan kaldırayım önce. Daha doğrusu bir sileyim şöyle. İki boyutlu olduğunda şu boyuttan bir tane daha eklemiş oluruz. Örneğin üçe üçlük bir matris oluşturmuş oluyoruz. Tıpkı bu Excel tablosundaki gibi. Excel tablosunda üç tane zaten satırımız vardı. Biz buna üç tane de sütun ekliyoruz. bir, iki, üç şeklinde ya da şurayı bir, iki, üç şeklinde düşünebilirsiniz. Şöyle ekleyelim mesela yukarıdan. Şurası da sıfır diyelim, burası bir diyelim, burası iki diyelim. Sıfırıncı satır, pardon sıfırıncı sütun, sıfırıncı satır, sıfır, birinci sütun, birinci satır, ikinci sütun, ikinci satır şeklinde bu tablomuz, matrisimiz oluşmuş oldu. Peki bunun içerisinde veriler nasıl saklanıyor? Örneğin sıfırıncı sütun sıfırıncı satırda bir değeri, birinci sütun sıfırıncı satırda iki değeri, ikinci sütun birinci, birinci satır sıfırıncı satırda e, yine üç değerini saklayalım. Bu şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerine girmiş olalım. Buna matris deniyor normalde. Matrisler bu şekilde saklanıyorlar. Sütunları ve satır numaralarını bu şekilde ayarlıyorlar. Örneğin birinci satır, birinci sütundaki veri dediğimizde beş bizim karşımıza çıkıyor.
Burada da kullanacağımız yöntem farklı değil. Örneğin üçüncü satır üçüncü sütunu getir bana dediğim zaman şuradaki işte burada üç yok iki var şu anda. Çünkü burası üçe üçlük bir tablo ama bu tablonun erişebileceğimiz eleman numarası, son eleman numarası, indis numarası iki. üçe üçlük bir tabloyu tanımlarken bu şekilde tanımlıyoruz ama elemanlarına erişirken de yine bir önceki dersteki tek boyutlu dizilerde eriştiğimiz gibi bu şekilde erişiyoruz. iki iki en son elemanları oluyor. Çünkü sıfırdan başlıyoruz saymaya. ikiye iki neresi? İkinci satır, ikinci sütun. Tam da şurayla şuranın kesişimi olan burası. Burası ikinci satır, pardon burası ikinci sütun, burası ikinci satır ve buradaki elemanımız dokuz. Şimdi buradaki bu üçe üçlük iki boyutlu dizimizin içerisine buradaki gibi rakamlarımızı girelim bakalım. İçerisine nasıl giriş yapacağız? Buraya nasıl değer aktaracağız? Şu bir kenarda dursun. Ben bu değişkenim içerisine değer aktarmak istiyorum. Tabii ki önce elli atama yapacağım için süslü parantezlerimi açtım. Eskiden tek boyutlu olduğunda nasıl giriş yapıyordum? Direkt içerisine üç virgül iki virgül ya da şöyle bir virgül iki virgül üç diye giriş yapabiliyordum. Bu şekilde giriş yapabiliyordum. Ama burada içerisine aktarmak istediğim ikinci bir boyut daha var. Yani bir dizinin bir boyutunun içerisinde bir boyut daha var. Bunu nasıl aktaracağım? Böyle olduğunda şöyle bir yapı kullanacağım. Benim ilk satırdaki yani şuradaki düşündüğüm verileri bir küme halinde, ikinci satırdaki verilerim bir küme halinde, yani aslında ilk dizimin sıfırıncı indisindeki elemanlar bir, iki, üç olacak. Bu şekilde düşüneceğim. Bunları bir grup olarak gireceğim. İlk dizimin ikinci indisindeki yani buranın işte bir olduğundaki değerleri dört, beş, altı olarak gireceğim ve üçüncü sıradaki elemanlarını da yedi, sekiz, dokuz olarak küme halinde gireceğim. Ve bunlar da kendi içinde sütun numaralarını da şu şekilde işte birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun olarak burasını da sütun numarası olarak kullanacağım. Böylece elemanlarımı sınıflandırabileceğim. Önce matris olarak matrise benzemesi açısından şu şekilde verilerimi şekillendiriyorum. Ve görsel olarak da tabii ki biraz daha düzgün gözükmesi açısından önce bir süslü parantezlerimizi açtık ve süslü parantezlerimiz altında ilk kümeyi oluşturacak süslü parantezini oluşturacağım. İkinci kümeyi oluşturacak süslü parantezleri ve üçüncü kümeyi oluşturacak süslü parantezi. Bunlar benim üç satırım yerine geçecek. Şöyle. Peki buradaki verilerimi ben bunların içine nasıl aktaracağım? bir, iki, üçü şu şekilde bunun içine, dört, beş, altıyı bunun içine, yedi, sekiz, dokuzu ise bunun içine koyacağım ve burayı da kaldıracağım. Bu şekilde bir yapı olacak. Aslında şurası virgülden önceki ilk eleman olduğu için dikkat ederseniz A'nın bu ilk boyutunun ilk elemanı bir, iki, üç buranın ilk elemanı. Yani A sıfırın elemanı. A birin elemanları burada. A ikinin elemanları da burada. A birin elemanlarına nasıl erişir? Örneğin A sıfırın şurası A sıfırın elemanları dedik. A sıfırın elemanları dediğimde şunlarla muhatap oluyorum. Şu anda ben neye işaret ettim? A sıfırın elemanının ikinci elemanından bahsediyoruz. İkinci sütun numarası iki olan. Yani sıfır, bir, iki. Yani şurası sıfır, burası bir, burası iki de burası olarak düşünürsek burayı tam olarak son sütun numarası olarak aldığını görüyoruz. Örneğin burayı bir yaparsam sıfırıncı sütun, sıfırıncı satır, birinci sütunu işaretlemiş oluyorum. Sıfırıncı satır, birinci sütun neresi? Sıfırıncı satır burası, birinci sütun burası. Dolayısıyla ikiyi işaretlemiş oluyorum.
Bu yapıda da olduğu gibi burada sütun ve satır numaralarını bu şekilde daha rahat görebilmemiz için Excel'de bunu gösterdim. Ve e, yapımı bu şekilde ayarladığımda, içeriye veriyi bu şekilde aktardığımda görsel olarak bunu anlamlandırabiliyorum. Eğer bunu ben şu şekilde yapsaydım şöyle ve hepsini tek satır yapsaydım hiçbir şey fark etmeyecekti. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Sadece görsel olarak bizim bunları okuyabilmemiz için. Bu benim I D E'min, CLion'un kendi eklentisi, kendi e, ayrıştırması. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tek satırda tanımlayabilirsiniz veya az önce gösterdiğim şekilde de tanımlayabilirsiniz. Ama az önceki tanımda da görsel olarak daha iyi bir karşılığı var. Şimdi bunu bu şekilde tanımladık. Bu şekilde tanımladığımız bir diziyi nasıl yazdırırız? Gelelim buna. Dizi elemanlarını tanımladıktan sonra dizi elemanlarına erişme e, ihtiyacımız doğuyor. Tabii ki burada bir tane for'umuz yeterli gelmiyor. İki tane for kullanmamız gerekecek. O nedenle iki tane for için iki tane for döngü değişkeni kullanmam gerekecek. I ve J'yi döngü değişkenim olarak seçtim. Int pardon int olarak tanımladım zaten. I eşittir sıfır dedim. I sıfırdan başlayacak. I zaten üçe kadar gidecek. sıfır küçüktür üç olacak yani. I küçüktür üç şeklinde ayarladım. i'yi de birer birer arttırdım şu şekilde. Bu yapı aynen J için de kullanılacak. Bu for'u alacağım. For'un içerisine bir daha for olarak yapıştıracağım. Çünkü her bir döngümde içerideki üç kere dönecek. Yani şu bir kere bir adım gittiğinde buradan bakabiliriz. Buradaki satır numarası bir adım ilerlediğinde, yani diyelim ki buraya geldik. Bu sıfırıncı satır. Sıfırıncı satıra geldiğimizde sütun üç kere gidecek. bir, iki, üç. Bir satır daha ilerledik. Birinci satıra geldik. Sütun üç kere gidecek. bir, iki, üç. Bir satır daha ilerlediğimizde yine üç kere gidecek. Burada da aynı for yapısını kullanmamız gerekiyor. Buradaki for yapısı bir döndüğünde içerideki üç kere dönecek ve içerideki sütun numaralarını verecek bize. Bunun için de içeridekileri J olarak değiştiriyorum. Böyle iç içe kullandığımızda i'yi iki kere kullanırsak i birbirine karışır, birbirinin değerini alır. O nedenle farklı bir değişken kullanmamız gerekiyor. Genelde de i ve j kullanılır. Böyle yaptığımızda dizideki elemanlara erişmemiz çok daha kolay oluyor. Örneğin şuraya satır numarası yerine i, sütun numarası yerine j yazarsam dizimin tüm elemanlarını düzgün bir şekilde listelerim. Burada ürettiğim rakamlar sıfırdan üçe olacağı için ve her döndüğünde sıfır için sıfır, bir, iki, bir için sıfır, bir, iki, iki için sıfır, bir, iki üretecek. Yani dolayısıyla sıfır için sıfır, bir, iki, bir için sıfır, bir, iki, iki için sıfır, bir, ikiyi üretecek ve dolayısıyla bunlar sırayla ekrana basılacak, erişilecek. Bunun için de i ve j'yi bu şekilde satır ve sütun yerlerine yazmış oluyorum. Printf ile şöyle printf ile bunu da ekrana basmak istediğimde şöyle yüzde D ile döngü değişkeni olarak burada kullanıyorum ve ekrana basıyorum. Tabii böyle bu durumda ekrana ne basacaktır? Bu direkt yan yana hepsini basacaktır. Bir görelim. Araya bir boşluk vererek bütün elemanları yan yana bastığını bir görelim. Şuradan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde yazdı. Ben bunları kendi burada matris şeklinde oluşturduğum şekliyle basmak istesem, yani her bir satırdan sonra, her bir satır bittikten sonra bir alt satıra geçmesini istesem ne yapmam gerekir? Buraya bir bölü n koyacağım. Bir satır aşağıya geç. Nerede bir satır aşağıya geçecek? Buradaki bir rakamın bir ileri gittiğinde, yani şu for'un bir ileri gittiğinde, dıştaki for'un.
Dıştaki for'un bir ileriye gittiği yer tam da diğer for'un bittiği ve döngünün tekrar başa döndüğü yer burası oluyor. Buraya printf'le bir e, yüzde d ifadesi şey bölü n ifadesi koyarak bir alt satıra geçmesini sağlayacağım şu şekilde. Çalıştırdım ve istediğim, tam da istediğim sonucu elde ettim. Böylece bir matrisi oluşturma, yani iki boyutlu bir diziyi oluşturma, içerisine değer atama ve bu değerleri yazdırma işlemlerini gerçekleştirdik. Değerlerin içerisine tek tek erişmek için yine şu yöntemi kullanabilirsiniz. İstediğimiz değişkene istediğimiz değeri aktarabiliriz. Örneğin ben burada diziyi tanımladım. Daha sonra geldim. Şurada hemen hemen bu diziden sonra dedim ki ikinci satır ikinci sütundaki elemanımın içerisine işte yüz sayısını aktarayım. Bu biraz farklılık oluşturacaktır. Çalıştırdım. Görüldüğü gibi ikinci satır ikinci sütundaki elemana yüz değerini aktardı. Bu da dizinin içerisindeki elemanlara tek tek erişimin nasıl yapılacağı hakkında size bir fikir vermiş oldu. Evet, bu dersimizde iki boyutlu dizilere, yani çok boyutlu dizilere geçiş işlemlerini gördük. Matrisleri gördük aslında. Matrislerle ilgili birçok işlem gerçekleştirilir. Bunun kullanıldığı birçok alan vardır. Örneğin matematiksel hesaplamalarda çok fazla kullanılır. Görüntü işlemede çok kullanılır. Yapay zekada, sinir ağlarında kullanılır. E, oyunda kullanılır. Oyun sistemlerinde kullanılır. Yani oyun programlama içerisinde de kullanılır. Çünkü grafik verileri, görüntü işleme, fiziksel simülasyonlar gibi şeyler yine bunun içerisindedir. E, tablo verileri gibi bilgiler de tutulabilir. Birçok bilgi, birçok sistem bunun içerisindedir. Aslında veri tabanına doğru artık geçiş yapıyormuş gibi bir duruma geçiyoruz. Veri tabanı bilgileri saklıyormuş gibi artık satır sütun bilgilerimiz oluştuğuna göre bir veri tabanı tablo verisi de saklayabiliriz bu e, yapı içerisinde. O yüzden matrisler önemli bir konu. Bu e, iki boyutlu dizilerin giriş olarak uygulaması bu şekilde. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.